İki vektörün paralelliği ve dikliği. A vektörü A virgül B, B vektörü C virgül D olmak üzere A vektörü ile B vektörü birbirine paralelse A vektörünün apsisi bölü B vektörünün apsisi yani A bölü C eşittir A vektörünün ordinatı B bölü B vektörünün ordinatı D'dir. Şayet A vektörü ile B vektörü birbirine dikse bu durumda apsisler çarpımı yani A çarpı C artı ordinatlar çarpımı B çarpı D sıfıra eşittir. İki vektörün paralel olması, lineer bağımlı olması, doğrusal bağımlı olması bunların hepsi de aynı şeydir. Birinci örnek. Analitik düzlemde A vektörü ve B vektörleri veriliyor. Sorunun A şıkkı, A vektörü ile B vektörü paralel ise K'nin alabileceği değerlerin çarpımı kaçtır? Paralel olması durumunda K bölü yirmi dört eşittir altı bölü K olacaktır. İçler dışlar çarpımı yaparsak K kare eşittir altı çarpı yirmi dört, yani K kare yüz kırk dörttür. Bu durumda K on iki veya eksi on iki olabilir. K'lerin çarpımı eksi yüz kırk dört olur bu durumda. B şıkkı, A vektörü ile B vektörü dik ise K kaçtır o zaman? K çarpı yirmi dört artı altı çarpı K eşittir sıfır idi. Yani burada K değeri sıfır olmalıdır. İkinci örnek. Analitik düzlemde A, B ve C noktaları veriliyor. Sorunun A şıkkı, A B vektörü B C vektörüne paralel ise T kaçtır? Önce A B vektörünü bulalım. A B vektörü demek B eksi A demek idi. O halde A B vektörü eşittir bir virgül T eksi bir olur. B C vektörünü bulalım. Bu da C eksi B olacaktır. O halde B C vektörü eşittir üç virgül beş eksi t olacaktır. Madem A B vektörü B C vektörüne paralel, o halde bir bölü üç eşittir t eksi bir bölü beş eksi t. İçler dışlar çarpımı yapıp t'yi buradan bulalım. Buradan t iki bulunur. Sorunun B şıkkı A vektörü ile B vektörü birbirine dik ise t kaç olmalıdır? A vektörü iki virgül bir, B vektörü de üç virgül t. Bunlar birbirine dik ise A vektörü ile B vektörünün çarpımı sıfır olacak. Yani bu da iki çarpı üç artı t çarpı bir eşittir sıfır demektir. Yani altı artı t eşittir sıfır ve buradan da t eksi altı bulunur. Vektörlerin lineer bileşimi. U vektörü, A vektörü ve B vektörleri arasında şöyle bir bağıntı varsa U vektörü eşittir X sayısı çarpı A vektörü artı Y sayısı çarpı B vektörü. Bu durumda U vektörüne A vektörü ve B vektörlerinin lineer bileşimi denir. Üçüncü örnek. U vektörünü standart birim vektörlerin lineer bileşimi olarak yazınız. Burada E bir vektörü X yönündeki bir birimlik vektördü. E iki vektörü de Y yönündeki bir birimlik vektör idi arkadaşlar. Burada U vektörünü beş E bir vektörü artı iki E iki vektörü şeklinde yazabiliriz. Bunu koordinat düzleminde bu şekilde gösterebiliriz. Dördüncü örnek. Analitik düzlemde A, B ve C vektörleri veriliyor. Buna göre C vektörünü A vektörü ve B vektörlerinin lineer bileşimi olarak yazınız. A ve B vektörlerinin lineer bileşimi x çarpı A artı Y çarpı B vektörü eşittir C vektörü şeklinde yazılır. Burada X ve Y'yi bulacağız ilk hedefimiz. C vektörü yerine on iki virgül beş yazıyorum. Eşittir X çarpı A vektörü iki virgül eksi bir artı Y çarpı B vektörü üç virgül dört.
Devam ettirelim. on iki virgül beş eşittir. X ile içeriği çarpalım. iki x virgül eksi x artı üç y virgül dört y. iki x ile üç y'nin toplamı on ikiye eşit. iki x artı üç y eşittir on iki. dört y ile eksi x'in toplamı da beş imiş. dört y eksi x eşittir beş. Şimdi burada ortak çözüm yapıp x'i ve y'yi bulacağız. Bunun için aşağıdaki denklemi iki ile çarpacağım arkadaşlar. Buradan da y eşittir iki bulunur. Bir denklemde y gördüğümüz yere iki yazarsak x'i de üç buluruz. O halde burada x gördüğümüz yere üç, y gördüğümüz yere iki yazarsak bu durumda C vektörü eşittir üç A vektörü artı iki B vektörü bulunur. Yani C vektörünü A ve B vektörlerinin lineer bileşimi cinsinden yazdık. Vektörlerin iç çarpımı veya skaler çarpımı. A vektörü A virgül B, B vektörü C virgül D olmak üzere A vektörü ile B vektörünün çarpımı A çarpı C artı B çarpı D'dir. Bu çok önemli. A vektörü ile A vektörünün çarpımı, yani kendisiyle çarparsak tekrar uzunluğunun karesine eşit olur. Beşinci örnek. A vektörü ile B vektörlerinin çarpımı eksi otuz altı olduğuna göre T kaçtır? A vektörü ile B vektörünün çarpımı eşittir T çarpı T artı dört çarpı eksi üç T'dir. Bu da eşittir eksi otuz altı imiş. Yani T kare eksi on iki T artı otuz altı eşittir sıfır. Buradan da T altı bulunur. Altıncı örnek. A B C D bir kare, D noktasının koordinatları dörde altı. O halde burası dört birim, burası altı birim. Kare olduğu için burası da altı birim. Ve C E eşittir iki E B olduğuna göre burası iki, burası da dört birim olacak.
Buna göre sorunun A şıkkı C vektörü ile B vektörünün çarpımı kaçtır? C vektörü şuydu arkadaşlar. Koordinatları ona altıdır. B vektörü o da işte şudur. Koordinatları on virgül sıfırdır. Bu durumda C vektörü çarpı B vektörü eşittir on çarpı on artı altı çarpı sıfır. Yani yüz bulunur. Sorunun B şıkkı D B vektörü ile C vektörünün çarpımı kaçtır? D B vektörü D'den başladı ve B'de bitti. D noktasının koordinatları dörde altı, B noktasının koordinatları ona sıfır. O halde D B vektörü B eksi D ile bulunurdu. Yani D B vektörü eşittir on eksi dört altı, sıfır eksi altı eksi altı. C vektörü on virgül altı idi. Bunu da yazalım. Çarpalım bunu. D B çarpı C eşittir on çarpı altı eksi altı çarpı altı. altmış eksi otuz altı, o da yirmi dört bulunur. Sorunun C şıkkı E D vektörü çarpı E vektörü. E D vektörü şudur. Başlangıç noktası E, bitiş noktası D olan vektör ve E vektörü de başlangıç noktası orijin, bitiş noktası E olan vektördür. Burada E vektörü arkadaşlar hemen yazalım. on virgül ikidir. Çünkü E noktasının koordinatları ona ikidir de ondan. E D vektörü D eksi E ile bulunur. Yani D noktası apsisi dört, dört eksi on yani eksi altı. altı eksi iki o da dört. E D vektörünü de bulduk. O halde E vektörü çarpı E D vektörü eşittir on çarpı eksi altı eksi altmış artı dört çarpı iki sekiz. Öyleyse sonuç eksi elli iki bulunur. Yedinci örnek. A B C D dikdörtgeninde A C vektörü ile D E vektörünün çarpımı kaçtır? Bu soruyu şöyle çözeceğim. Dikdörtgenin A noktasını, A köşesini orijine yerleştireceğim. Burası orijin olsun. Bu durumda E noktası beşe sıfır, D noktası sıfıra dört, C noktası yedi virgül dört olacaktır. Demek ki A C vektörü burada yedi virgül dört imiş. D E vektörünü bulalım. Bu da E'den D çıkarılarak bulunacaktı. beş eksi sıfır D E vektörü beş virgül sıfır eksi dört eksi dört. A C ile D E'nin çarpımı yedi çarpı beş otuz beş eksi on altıdır. Yani bu da on dokuza eşittir. Yine iç çarpımla alakalı önemli bir özellik arkadaşlar. Koordinat düzleminde değil de uzunlukları verilmiş olan ve aralarındaki açısı bilinen vektörlerin çarpımı şu şekilde bulunur. A vektörü çarpı B vektörü eşittir. A vektörünün uzunluğu çarpı B vektörünün uzunluğu çarpı aralarındaki açının kosinüsü. A vektörü ile B vektörü birbirine paralel ise aralarındaki açı sıfır derece olacaktır. Yani A vektörünün uzunluğu çarpı B vektörünün uzunluğu e, çarpı kosinüs sıfır bir demek olduğundan dolayı etkisiz elemandır. Demek ki direkt uzunluklarıyla çarpacağız.
Bu B şıkkı çok aşırı derecede önemli arkadaşlar. Mutlaka mutlaka bilmek zorundayız. Vektörlerin çarpımı sıfıra eşit olur eğer dik iseler. Neden? Çünkü kosinüs doksan sıfırdır. Çarparsak sıfır olur. Bu durumda A vektörü ile B vektörünün çarpımı sıfır olacaktır. A vektörü ile B vektörü zıt yönlü ve birbirlerine paralel iseler arkadaşlar, aralarındaki açı yüz seksen derece olacaktır. Kosinüs yüz seksen derece eksi bire eşit olduğundan dolayı A vektörü ile B vektörünün çarpımı bu durumda eksi bir çarpı A vektörünün uzunluğu çarpı B vektörünün uzunluğu şeklinde olacaktır. Örnek verecek olursam A vektörü ile B vektörü birbirine paralel olsun mesela. A vektörünün uzunluğu üç santimetre, B vektörünün uzunluğu yedi santimetre olsun. Bu durumda A vektörü ile B vektörünün çarpımı eşit olacaktır. Uzunlukları çarpımı çarpı kosinüs sıfır bir olacağından dolayı direkt yirmi bir bulunur. İkincisinde X vektörü ile Y vektörü dik olduklarından dolayı uzunlukları her ne olursa olsun çarpımları sıfırdır. Son olarak M vektörü ile N vektörleri zıt yönde birbirlerine paralel olsunlar. M vektörünün uzunluğu dört santimetre, N vektörünün uzunluğu da beş santimetre olsun. Bu durumda N vektörü ile M vektörünün çarpımı eksi yirmi olacaktır.